Belediyesi ve Cevdet İnci Eğitim Vakfı işbirliğiyle hayata geçen hepiniz hoş geldiniz. Toros Sosyal Tesisimizde açılan C N C operatörlüğü kursu eğitim ya da iş hayatına dahil olmayan genç kadınlara mesleki eğitim verme amacıyla iki hafta boyunca iki yüz kırk saatlik yoğun bir eğitimle yanı sıra kursiyerlerimiz iş yaşamını destekleyen birçok farklı eğitim sertifika değil, aynı zamanda bir anahtar, hayatın anahtarı.
Bugün sizlerle burada olmaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyuyorum. C N C operatörlüğü eğitimini başarıyla tamamlamış ve M Y K belgesini almaya hak kazanmış bireyler olarak öncelikle bu fırsatı bizlere sunan Konak Belediyesi'ne ve İnci Vakfı'na buradan gönülden teşekkürlerimizi iletiyorum. Bu eğitim sadece teknik bilgi kazandığımız bir eğitim değil, aynı zamanda özgüvenimizi, cesaretimizi ve hayallerimizi büyüttüğümüz bir yolculuktu. Biz kadınlar aslında yıllarca belli kalıplara sıkıştırılmaya çalışıldık. C N C operatörlüğü kadın işi değildir diyen birçok sesler duyduk. Biz bu seslere rağmen bu eğitimi başarıyla tamamladık. Tornanın başına geçtik, çizim yazdık, kod yazdık ve metalin dilini öğrendik. Çünkü biz biliyoruz ki bir işi erkek ya da kadın yapmaz, o işi bilgi, azim ve kararlılık yapar. Kadının yeri sadece mutfak değildir. Kadının yeri atölyedir, kadının yeri fabrikadır ve üretimin tam kalbindedir. Ve biz bu eğitim sayesinde bunu burada bir kez daha ispatladık. Bugün burada yalnızca bir belge değil, yıllarca üzerimize yapıştırılmaya çalışılan etiketleri de aslında arkamızda bırakıyoruz. Bize bu fırsatı tanıyan, bu gururu yaşatmaya vesile olan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum.
Bugün burada bu mezuniyet konuşmasını yapmak benim için gerçekten büyük bir onur. Bu kursa başlarken sadece teknik bilgiler öğreneceğimi düşünmüştüm. Ama burada daha fazlasını öğrendim. Birlikte öğrendik, birlikte geliştik. Biz gerçekten istersek her şeyi başarabiliyoruz. Sloganımızın da olduğu gibi birlikte mümkün. Ama bu aslında bizim için bir slogan olmadı. Bu hayatımızın bir gerçeği oldu. Burada bunu yaşayarak, deneyimleyerek gerçekten birlikte mümkün olduğunu fark ettik. Ee, bu bizim için aslında bir son değil, bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Hayatımızda hepimizin yeni birer sayfa açtığını düşünüyorum. İnci Vakfı'na ve Konak Belediye Başkanı Nilüfer Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü siz bize sadece bir meslek değil, umut verdiniz. Bir kadının değişmesinin bir toplumun dönüşümü olduğunu bize öğrettiniz. Ben burada Ferahlı Mahallesi'nde doğup büyüdüm. Bu mahallede çoğu zaman hayallerimiz bize, bile sessiz olurdu bizim. Çünkü o hayalleri gerçekleştirebilecek bir yol yokmuş gibi gelirdi. Belki ilk defa bu kadar güçlü ve bu kadar kararlı ve bu kadar e, hazırız hayata. Tüm kalbime teşekkür ediyorum. Bu yolculukta emeği geçen herkese, umut olan herkese iyi ki vardınız, iyi ki birlikteydik. Çünkü birlikte gerçekten mümkün.
Bir yolun bir yerine geldik beraber diye düşünüyorum. Bundan sonra da önümüzde başka yollar var. Ee, biz çünkü kadınlar olarak diyoruz ki hep şartlar zor. Ee, bunların hepsi geçerli bu arada tabii ki de. Ee, şartlar zor, e, politik olarak, ekonomik olarak e, destekler az. E, erkekler tarafından çok e, sınırlarımız çiziliyor. Bunları görüyoruz hep. Ama ben hep düşünüyorum, kadınlar olarak biz ne kadar birbirimize destek oluyoruz. Biz ne kadar hoşgörülüyüz birbirimize ve olaylara karşı. Biz başlarsak bunlardan, o zaman çevremizdekilerin de önyargılarını daha iyi fark edebiliriz, daha iyi anlayabiliriz ve belki onların önüne geçme şansımız olabilir. Bu programın yeni liderlerisiniz ve bundan sonrası için bizlerin, burada daha önceden çalışan arkadaşlarımızın da çalışma arkadaşları oldunuz. Bizler sizin artık çalışma arkadaşlarıyız. Onun için bundan sonraki paylaşımlarımız farklı şekillerde olacaktır. Sizlerden öğreneceklerimiz olacak. Ee, iyi ki varsınız. Ee, hepimize ilham oluyorsunuz gerçekten. Ee, olmaya da devam edeceksiniz. Çok teşekkür
İnci Vakfı'nın çok kıymetli yöneticilerine çok teşekkür etmek istiyorum. Birlikte bir sohbetle başlayan bu yolculuk bugün tam on tane kız kardeşimizin yepyeni bir meslek sahibi olmasıyla ve iş hayatına atılmasıyla sonuçlandı. Gerçekten başta İnci Vakfı Yönetim Kurulu'na, bütün çalışanlarına, Ece Hanım'a, Elif Hanım'a çok çok teşekkürler, sevgili yönetim kurulu üyelerine ve tabii ki duyurumuza yanıt veren, ben bunu yapabilirim, ben yeni bir meslek sahibi olabilirim ve bu meslek hiç de erkek mesleği değil, bir kadın olarak başarabilirim diyerek katılan sizlere çok teşekkür ediyorum. Hem katıldınız, sebat ettiniz, bütün eğitimleri tamamladınız ve sınavı kazandınız. Artık bir mesleğiniz var. Bu bizi de çok heyecanlandırıyor. Ben bir kadın olarak siyasete girdiğimde, belediye başkanı adayı olduğumda konakta kadınların daha çok görüneceğine, daha güçlü olacağına dair bir söz vermiştim topluma. Bu sözün ilk adımlarından biri bu. İnci Vakfı'yla başardığımız. Gerçekten kadınlar konakta artık daha güçlü. Her işi yapabileceklerini gösteriyorlar topluma ve her işi çok da iyi, çok da başarılı yapabileceklerini gösteriyorlar. Bir kadın değişirse dünya değişir. Bir kadın ekonomik özgürlüğünü kazanırsa, bir işi, mesleği olursa özgürleşir ve bu özgürlük bütün topluma iyi gelir. Buna çok inanıyorum. Ve bugün sizlerle birlikte olmaktan,
Bu güzel projenin sonuçlandığını görmekten çok çok mutluyum. Ve bundan sonra da sizleri umuyorum en kısa zamanda hep birlikte iş yerlerinizde ziyaret ederek bu mutluluğumuzu daha da perçinlemek istiyoruz. Tekrar çok teşekkürler. Sizler de iyi ki varsınız. İyi ki bizlere, kadınlara bu kadar destek oluyorsunuz. Hep birlikte dünyayı değiştirmek üzere yeni projelerde bir araya gelelim istiyorum.
Alkış ve tekrar alkış.
Bu kursta bunu e, yaşadık. İstediğimiz her şey eğitimciler olarak e, bizlere sunuldu. Eğitim ortamı olsun, işte kullanacağımız materyaller, e, kursiyerlerimizin işte kıyafetlerinden, kitaplarından tutun. Yani hayal ettiğimiz bütün her şeyi bu kursta yaşadık. E, başkanımıza ve e, vakıf yöneticilerine çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir duyguyu yirmi beş yıl sonra yaşadığı sizlerle beraber.
Teşekkür ediyoruz Osman Hocam. Sizin elinden teşekkür belgelerini alıyor. Alkış ediyoruz. Berna Güneş. Berna Güneş, tebrik ediyoruz. Yolunuz her zaman açık olsun. Bu büyük başarıya birlikte imza attık. Tebrik ediyoruz. Hepimiz sizler kadar heyecanlıyız. Bu anlamlı projenin bir parçası olduğumuz için tebrik ediyoruz. Yolunuz her Tebrik ediyoruz. Her zaman yolunuz açık olsun.
Kurs bitti, şimdi iş hayatı. Buldunuz mu iş? Arıyoruz. Görüşmeler devam ediyor. Nasıl geçiyor? İyi mi? Güzel. Firmalar inceliyor C V'lerimizi. İyi, hadi bakalım, hayırlısı. Çok farklı açılardan iş hayatına girince bakmayı öğrenmek lazım. Başka türlü olmuyor. Çünkü şikayet etmek, yani hepimizin şikayetleri olur. Hiç bilmiyorum ki, bakmadım vallahi heyecan. Çekiyorsunuz. Ha, tamam. Herkese alacağım. Bir daha.
Ay teşekkürler.
Öncelikle kızım bu organizasyona dahil oldu ve güzel bir eğitimle beraber e, aslında eğitimden ziyade kendisine özgüveni gelişti ve bu coğrafyanın unutulmadığını bize hatırlattı. Sağ olsun e, Sayın Belediye Başkanımız ve İnci Vakfı olarak. Biz de gerçekten e, yani Ferahlı Mahallesi olarak unutulmadığımızı, yani varoşlar, gecekondu dediğimiz yerlerde de gerçekten çiçek açabildiğini böyle güzel kızlar mezun olarak bize kanıtladılar. İnşallah bu yolda hep birlikte güzel adımlar atarak her attığı adımlarda da çiçek gibi nesiller yetiştirerek ve kendilerine özgüven aşılayarak devam ederler ve Türkiye Cumhuriyetimize faydalı bir nesil olarak e, ülke topraklarında faydalı olmalarını isterim.
Başarılar diliyorum. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Başarılar.
Red yani bozuk veya kabul doğru parça şeklinde e, yaklaşık on iki belge oluşturacak. İşte resim, iş güvenliği, teknik resim gibi bu da uluslararası alanda geçerli. beş yıl artı beş. Bu da şöyle bir şey. Bu belge aynı ehliyet gibi. Şu penceremizi hemen biraz daha yaklaşık görebilirsiniz. Bir deneme üretimi göreceğiz. Ben şu an kontrollü üretim yapıyorum. Normalde denenmiş bir üretim e, operatör kontrolünün dışına çıkıyor zaten.